Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün çekeceğim seri arkadaşlar Kingdom Rush. Türkiye'de çok az kişi çektiği için, yani çeken yok değil, tamam kabul ediyorum ama çeken az kişi olduğu için ben de yapayım dedim. Şuradan bağlanalım da önce. Arkadaşlar bu seriyi umarım seversiniz. Uzun zamandır arıyordum zaten, bir seri arıyordum. Ve ben de bunu çekmek istedim. Öyle. Bakalım. Girelim new game diyerek. Bu arada arkadaşlar tamam. Normal alıyoruz. Start here diyelim. Oyun amacı arkadaşlar strateji oyunu. Öyle yani. Böyle 4 tane okçu, asker ve okçu, asker, büyücü ve topçu var arkadaşlar. Şimdi hepsinin görevlerini size göster. Evet. Şimdi bu güçlüler, yani topçular ve büyücüler güçlü ama aşırı yavaşlar. Ama okçular aşırı seri vuruyorlar. Ama kötü vuruyorlar. Bu arada arkadaşlar eğer kendi Google Artı hesabınızdan girerseniz seviyeniz artar. Bu arada arkadaşlar spesiyel güç diye bir şey de var. Böyle tarımcılar falan geliyor. Onlar geliyor. Öyle. Arkadaşlar serimiz her bölümde 2-3 bölüm olacak. En fazla 5 yaparım. Zaten biraz uzun sürüyor. Yani seviyeler gittikçe zorlaşıyor. Ay. Bu büyücüye de hiç gerek kalmadı. Topçuyu da göstereyim arkadaşlar. Oyunu da size tavsiye ederim. 1 milyon indirmesinin önemi var. O biraz zorlanıyor ama işlemez.
Bu arada arkadaşlar, çekmek istediğim serileri yorumlara yazarsanız sevinirim. Ya çekecek bir seri olmadığı için bunu yaptım. Yani şöyle çekecek bir seri olmadığı için değil de tamam, bir seri bulmam gerekiyordu çekecek ama hem eğitim, yani eğitim derken oyunu göstermek maksadıyla, bir de şey yapmak, yani göstermek maksadıyla yaptım. Bir de tanıtmak amaçlı yaptım. Bu arada arkadaşlar Aprex denen bir şey var. Buradan şey yapıyorsunuz. İşte lav atanlar, bu bize yardım eden şu iki tane amca var ya, onlar işte büyücü, işte bunlar güçlendiriyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar şeyler var. Kahramanlar var. İşte Geralt, Alleria, Malik, Ignos. Bunlar şu üçü seviye 8'e kadar üçünü de açabilirsiniz. Ama bunlar paralı arkadaşlar. İşte bir sürü. Tabii arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi siz bu arada şimdi siz bilgisayardan girdiğinizde hack'le girdiğinizde yani hack yaparak, yani bilgisayardan girdiğinizde hem fazla da para alırsınız. Para verir size, yani bu kadar az para vermez. Hem de size o ücretli olan kahramanları size ücretsiz olarak verir. Ama Thor yani en alttaki 3 karakteri vermez benim bildiğim. Öyle. Bu arada arkadaşlar oyunda challenge'lar da var. Challenge'lar da var. Onları da size göstereceğim. Bu arada bunları geliştirebiliyoruz. İşte 100 şey verip daha güçlü oluyorlar. Canları falan çoğalıyor. Ama bazı bölümlerde tabi. Serimiz çok güzel olacak. 5-6 bölüm olabilir. Bu arada arkadaşlar Skyblock serisi bitti. Çünkü arkadaşlar nedense soru şeyde bir sıkıntı çıktı. Bunlar da hızlı gidiyorlar ama çok aşırı kolay ölüyorlar. Oğlum parlasanız ne yarar lan? Ölüyorsunuz işte. Daring.
Bu arada arkadaşlar herhalde 17'den ya da 16'dan sonra 2 yıldız, 5'ten sonra 5 ve 6, yani 5 2 yıldız, 5 5'in 6 ise 1 yıldız, 5 ve 0 yani 5 1 1 0 zaten geberiyorsunuz. Evet, ağır geldi herhalde bu şey, bu dalga topçuya kadar geldiyse şu dinamitli yapacağım. Bir vurduk, tamam. Başka bir şey yok herhalde. İlk olarak herhalde şu Geralt denen arkadaş gelecek 4. bölümde. Hadi ama kardeş. Tek atıyor zaten. Neredeyse. Oha, ikisi. Bunlar iyi dayandılar be. Bu arada gittikçe hızlanıyorlar. Yani ortadan hızlıya, ortada daha da hızlıya ve aşırı hızlıya kadar arkadaşlar. Tabi şey de var. Bir yerden sonra şey de olabiliyor. Bir silahçı kısmı var. Oradan da oradan da aşırı yavaş oluyor ama öyle aşırı yavaş oluyor ama iyi vuruyor yani topçu gibi. Üçüncü bölüme de geldik. Video kaç dakika olmuş? Oha, 8 dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka bir şey yok herhalde. Bana çekmek istediğim serileri yazarsanız çok sevinirim. Başka bir şey yok herhalde. Tekrar dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar serimizin devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar shop kısmından şey alabilirsiniz. Bunlardan birkaç tane alabilirsiniz. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.